Kıymetli dostlar, an itibariyle Manisa'mızın Kula ilçesindeyiz. Peri bacalarının olduğu yerdeyiz. Burası volkanik araziden, yani volkanik bir dağ var. Onun patlaması sonucunda aynı Kapadokya'daki gibi peri bacaları var. Biz buraya Kuladokya diyoruz. Buraya gelip görmenizi canı gönülden arzuluyorum. Gerçekten insanı büyüleyici bir atmosferi var. Şöyle görüyorsunuz. Buraya gezi parkuru yaptılar. Daha önceden buralar çok bakımlı değildi. Ancak hem Büyükşehir Belediyesi'nin hem de ilçe belediyesinin aynı zamanda da valiliğin girişimleriyle burada böyle bir alan oluştu. Yani insanların gelip rahat bir şekilde görmelerini sağlayacak bir çalışma yapıldı. Gerçekten çok ilginç bir arazideyiz. Gören insanların büyülendiği, gelmeyenlerin gelmek için can attığı bir yerdeyiz. Şöyle bakınız. Allah-u Teala'nın bir hikmeti aslında şöyle baktığımızda oraya. Karşıda da yine görüyorsunuz. Yani bu arazi, bakınız şöyle daha net göstereyim size. Şu şekilde. Kuladokya mutlaka gezilip görülmesi gereken bir yer. Gezi tutkunları, tarih tutkunları, doğa tutkunları için özel bir yer. Bakın arkadaşlar, gerçekten o kadar ilginç ki yani şapka şeklinde veya böyle sivri taşların oluşmuş olması. Yine karşı tarafta da böyle benzer şeyler var. Aralıklı aralıklı. Evet, görüyorsunuz. Hepinizi bu araziyi görmeye davet ediyorum. Bakın şuradaki pozisyona. Çok ilginç. Tabiat tutkunları mutlaka Kuladokya diye tabir ettiğimiz Manisa'mızın Kula ilçesine gelmeleri gerekiyor. Bu alanı görmeniz lazım.